Beşinci kelime, anlamı başaramamak, becerememek, iflas etmek, bırakmak.
Fail.
Fail.
Örnek cümle:
Try and fail, but don't fail to try.
Try and fail, but don't fail to try.
Deneyin ve başarısız olun ancak denemeyi bırakmayın. Altıncı kelime, anlamı bayılmak.
Faint.
Faint.
Örnek cümle:
I nearly fainted in the heat.
I nearly fainted in the heat.
Sıcaktan neredeyse bayılacaktım. Yedinci kelime, anlamı düşmek.
Fall.
Fall.
Örnek cümle:
He fell badly and broke his leg.
He fell badly and broke his leg.
Kötü bir şekilde düştü ve bacağını kırdı. Sekizinci kelime, anlamı tahrif etmek, oynama yapmak.
Falsify.
Falsify.
Örnek cümle:
They falsify or deny whatever doesn't suit their books.
They falsify or deny whatever doesn't suit their books.
Kitaplarına uymayan her şeyi tahrif ediyorlar ya da inkar ediyorlar.
Polish off.
Anlamı bitirmek, silip süpürmek, yemeği.
Polish off.
He polished off an entire chocolate cake.
He polished off an entire chocolate cake.
Bütün bir çikolatalı pastayı silip süpürdü.
To give a run for one's money.
Anlamı kök söktürmek.
To give a run for one's money.
If he's my chief opposition, I can give him a run for his money.
If he's my chief opposition, I can give him a run for his money.
Eğer o benim baş rakibimse ona kök söktürebilirim.